Merhaba, ben Mesut Çevik.
Merhaba, ben Ender Yıldız.
Bu videomuzda Ender'le beraber PlayStation dörde bir terabaytlık disk takacağız. Yani PlayStation dördün beş yüz gigabaytlık diskini upgrade edeceğiz. Elimizde Toshiba'nın hibrit bir diski var. Ender de oldukça güzel bir incelemeyle aslında hibrit diskin bilgisayarlarımızda nasıl performans farkı yarattığını sitemizde inceledi.
Hı hı.
Ürün koduyla da Toshiba hibrit diski aratırsanız videolarda izleyebilirsiniz.
Evet. Şimdi hibrit diski biraz anlatmak istiyoruz çünkü hibrit disk önemli. Standart bir mekanik disk de alıp takılabilir tabii ki. Zaten fiziksel olarak bir farkları yok ama hibrit diskin avantajı içerisindeki NAND biriminde sıcak dediğimiz, sıcak veri dediğimiz verileri tutarak sık erişilen verileri hızlı bir şekilde sisteme sunarak S S D'ye benzer. Tabii bir S S D performansı olmasa da S S D'ye yakın bir performans sunmasıyla avantajlar içeriyor.
Yani mekanik diskten daha fazlasını veriyor.
Kesinlikle hem mekanik diskin kapasite avantajını kullanabiliyoruz. Disk zaten bir terabayt. Hem de NAND tarafındaki sıcak veriler hızlı bir şekilde sisteme servis edildiği için açılış süreleri, oyun yükleme süreleri ciddi anlamda kısalabiliyor.
Ama bizim buradaki ana amacımız hızlandırma değil. Zaten içindeki disk olabildiğince hızlı çalışıyor. S S D taksanız bile öyle atla deve olmuyor yani hız farkı olarak. Bizim buradaki amacımız beş yüz gigabaytı bir terabaytı çıkartmak ve garanti bozulmuyor. PlayStation dört sabit disk değişimine izin veren bir yapıda.
Al da değiştir diye yapmışlar yani kolay bir şekilde.
Evet, şimdi bir terabaytlık diskimiz burada. İşleme nasıl başlıyoruz? PlayStation dört önümüzde. Gerekli tornavida teçhizat takımını da aldık ki yol, yarı yolda kalmayalım. Ne yapacağız? Şimdi ilk olarak arkadaşlar size tavsiyemiz bir tane U S B flash disk bulmanız. Buralarda bir yere ben bir tane flash diskimi koymuştum.
Demin elindeydi. Ha, altında, evet.
Evet, şurada bir tane flash diskimizi F A T otuz iki formatıyla formatladık. PlayStation dört klasörü oluşturduk. İçine bir update klasörü oluşturduk. Bu klasör yani iki klasör oldu iç içe. Ve Sony'nin resmi sitesine indirdiğimiz bir elli bir update dosyasını bunun içine koyduk. Çünkü sabit diski değiştirdikten sonra bir flash yükleme gerekecek. Çünkü sabit diskin içinde işletim sistemimiz.
Evet.
Bu önemli.
Peki işletim sistemini mi aslında flash diske alıyoruz yoksa sadece güncel versiyonu? Çünkü çekirdeği içerisindeki o zaman büyük ihtimalle update'ten çok işletim sisteminin geneli olarak nitelendirilebilir.
sekiz yüz elli bir megabaytlık bir dosya alıyoruz. Evet. Cihazın içinde çünkü bir safe mode var. O aktif olacak. Zaten bunların hepsini göstereceğiz izleyenlerimize. Şimdi kasa elimizde.
Başlayalım.
Ne yapıyorum?
Parlak.
Parlak yüzeyini, zaten sabit diskimiz bu yüzeyde bulunuyor tam olarak. Parlak yüzeyini arkadaşlar, üstünde parmak izi tutan kısmı tutuyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Bu işlem şurada tutaçlar olduğu için hani şuraya doğru bastırarak çekerlerse iyi olur.
Hı hı. Daha rahat açılır.
Bu yüzey zaten çiziliyor. Şimdiden çizildi. Baksana şurada ufak ufak çizikler var.
Yapacak bir şey yok ona.
Evet. O yüzden yüzük müzik varsa parmağınızla çıkartın. Bunun raylı bir yapısı var. Şöyle hafif hafif oynata oynata o raydan kurtarıyorsunuz ve çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra burada gördüğünüz gibi sabit diskimizin yerini görüyoruz.
Disk zaten kendini belli ediyor hemen.
Burası bir tane vida ile korunuyor. Bu vida normal kasalarımızda vida açtığımız, yani tornavida ile kullanılamıyor ne yazık ki. Çünkü bu vidanın oldukça küçük bir şey var.
Yıldız vida.
Evet. Bir de kafası var.
dişi var.
Evet.
Evet, vida kafası var. Bu yüzden daha ince bir tornavida kullanacaksınız. Yani bir daha belirtelim. Normal kasanızda bu kasanın açtığınız standart P C vidalarını açtığınız tornavida burada işinize yaramıyor arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi şurada da ince göstereyim.
Bayağı bir uç farkı var.
Bayağı bir uç farkımız var burada. Böyle ince bir vidayla buradaki sabit disk vidasını şimdi döndüreceğim. Sony burada özenle uğraşmış ve sabit diskin değişimine vurgu da yapıyor. Bu vidanın üstünde zaten PlayStation dört kullanıcılarını bilmiyorum hani kamera tam odaklanabilecek mi ama PlayStation kullanıcılarının çok yakından tanıdığı gamepad üstündeki X, daire, üçgen butonları resmedilmiş.
Zaten PlayStation dört, PlayStation üçte de öyleydi. Disk değiştirmesini çok, e, seven bir platform ve zaten gör-, görülebildiği üzere kapağı çıkardıktan sonra tek bir vidayla diski dışarı almak mümkün. Yani al da değiştir demişler adamlar açıkçası.
Evet, disk gördüğünüz gibi dizüstü bilgisayarlardan alışık olduğumuz şekilde bir kendi kızaklı yapısı var. Kızaklı yapı daha kolay yerleştirmeyi, kesin yerleştirmeyi sağlıyor bize. Daha da güvenli tutuyor. İçinden çıkan sabit diskin üreticisine bakıyoruz.
Hitachi, Toshiba, Toshiba ortaklığının Hitachi disk, evet.
Hitachi, evet, Toshiba ortaklığı. Bize zaten içine Toshiba disk takacağız.
Evet, Toshiba disk.
Japon'a Japon malı yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bunu da vidalarını söküyorum.
Bu arada kızağın boyutunu belirtelim. dokuz buçuk milimetrelik kalın diskleri de alabilecek şekilde. Yani son dönemde S S D'ler ve bazı mekanik disklerde beş ve yedi milimetrenin, e, artık ufak ufak piyasaya çıktığını görmemize rağmen bu makinede kalınlık derdi olmadığı için daha kalın dokuz buçuk milimetrelik diskleri de rahatlıkla takabiliyoruz.
Ender, bir de vidaları taktığımız yerde hafif şok emici yastıklar var.
Bu da aslında güzel çünkü bu diskler her ne kadar ufak olsa ve dizüstü bilgisayarlarda düşük devirde çalışsa da çalıştığı anlamda, e, bazen ufak mikro titreşimler yapabiliyor ve cihazı şayet bu titreşimlerden dolayı ses yapabilecek bir yüzeyde kullanıyorsanız ufak da olsa belki böyle bir hırıltı titreşim yapabilir.
Şurada silikonları görebilirim.
Bu silikon tampon ufak aradaki parçacıklarla bu titreşimin de büyük ölçüde önüne geçebilmek mümkün.
Evet, diskimizi ayırdık. Şimdi o bir terabaytlık sabit diskimizi.
Bu arada da belirtelim, içinden çıkan sabit disk demin bahsettiğimiz yedi milimetrelik ince sabit disklerden. Şimdi yan yana koyduğumuzda zaten kalınlık farkı da birbirine belli edecek.
Şimdi evet. Yani kalınlık farkı arkadaşlar çok sıkıntı yaratmıyor.
Evet.
Onu da söyleyelim. Önemli bir ayrıntı bu Ender.
Bunu alalım kenara.
Ender depolama cihazları üstüne biliyorsunuz çok fazla inceleme yapıyor. O yüzden genelde bizim yakalayamadığımız bu tip detayları çok net bir şekilde yakalayabiliyor. Bu birçok kişinin aslında belki de daha sonrasında kafasına takılacak bir konuydu. Disk alırken acaba hani kalınlığını önemsemeli miyim diye.
Evet.
Tabii raya oturturken burada ufak bir ince ayar yapmak lazım.
Evet, tam denk getirmek biraz uğraştırabilir.
Zaten vidaların kalınlığı diski ortalamamıza yardımcı oluyor.
Evet, değil mi? Kafasının altı biraz daha kalın.
Tabii.
Vidalandığı noktası da daha ince seçilmiş.
Böylece disk alttan kalkacaksa birazcık havalanıyor zaten otomatik olarak.
Evet.
Göremeyebilir izleyenlerimiz ama disk kendi kendine o yolunu buluyor.
Açıkçası Japonlar yanlış bir şey yapılmasın diye ellerinden geleni yapmışlar.
Yani
Çünkü değiştirilebilen bir yapı veriyorsunuz kullanıcılara. Ve kullanıcılar doğal olarak değişebilen bir şeyde birçok hata da yapabilirler ufak bir yanlışlıkla.
evet, her ne kadar basit gözükse de özellikle bazen hani dört vidayı takmaya üşenen arkadaşlar olabilir. dört vidayı da takalım. Hani belki ufak burada bir opsiyon olarak S S D takacak arkadaşlar dört değil de iki vidayı takabilir ama gene de evet.
Evet. Çaprazlamasına yedekte de diğer vida tutabilir ama dışarıda olan her zaman kaybolur.
Evet.
Bu bir gerçek. Evet, şu anda
Fazla koymuşlar demeyelim, sayısına göre koymuşlar.
kızağına şöyle şaktanak oturtuyorum. Girdiğine emin oluyorum her şeyin. Zaten öyle bir yapmışlar ki oturduğunda vidada tam denk geliyor, orantılı bir şekilde ortalanıyor. Şimdi şu PlayStation logomuzu da evet bir sabitleyelim.
Tek vidayla da sabitleyelim.
Çok orijinal yapmışlar ya Ender. Yani belki de dizüstülerde olmayan kolaylığı sunmuşlar diyebiliriz burada.
Evet, ben açıkçası kapağı sökmeden önce bir vida bekliyordum. Hiç herhangi bir vida olmaması da iyice böyle kullanıcıya değiştirmeye teşvik ediyor.
Evet ama keşke şunu mat yapsalardı ya.
Değil mi? Çiziliyor.
Baksana tozu topluyor böyle leş.
Bir de tam hani söküp takacağın kısmı şey olmuş.
Evet, bunu takarken dikkat etmek lazım.
Parlak yapılmış.
Dedik ya raylı bir yapı var diye. Şimdi o raylı yapının şeyini bulmanız lazım tam olarak. Bir de şöyle alırsam hani tam olarak nerede söküyorduk? Onu böyle yavaş yavaş bir oturtmanız gerekiyor.
E, onu artık el yordamıyla arayıp hissede hissede.
Evet, yani zorlamayın çünkü bu birazcık bu kısım narin.
İnce tırnaklar da var.
Evet.
İçeride kırılırsa belki yerine geçmede sıkıntı yaşayabilir ileride. O yüzden biraz narin davranmakta fayda var.
Evet, taktık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi televizyonumuza bağlayalım. Ondan sonra olacaklara bakalım. Evet, cihazın bağlantısını sağladık. Ne yaptık? PlayStation'ımızın üstüne ekstra olarak bir de flash belleğimizi bağladık. İçine update dosyanı attığımız ve şimdi PlayStation'ı buradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çalıştığında doğal olarak aslında üstünden tuşa basmamda yarar var Ender. Çünkü Gamepad'i tanımadığı için daha sıfırdan.
Evet. H D M I bir aktif hale geldi.
Evet.
Buradan seçip
Nasıl bir menüyle karşılaşacağız onu görelim. PlayStation logomuz göründü. Bunun ardından aslında işletim sistemini yüklemesi lazım.
tabii şimdi bulamayacağı için büyük ihtimalle U S B şu anda arıyor.
Evet.
Ne var ne yok diye bakıyor.
Kapandı ve tekrar açılıyor şu anda.
Öyle giriş geldi zaten, görüntü tamamdır.
Şu anda görüntümüz geldi ve dedi ki bir sistem hatası oluştu. Lütfen gamepad'inizi bağlayın ve P S tuşuna basın. Çünkü hani sıfırdan kurduğumuz için cihazı koruma modunda açıldığını görebiliyoruz zaten. Gamepad'imizi de tanıtmış olduk.
Bu bekletme süreleri normal şu anda.
Evet, şu anda tam olarak zaten içine ne taktık, ne değişti, neden açılmıyor bunlara bakıyor arkadaşlar.
Dosyaları kontrol ediyor büyük ihtimal.
Sabit diskin değiştiğini anladıktan sonra zaten U S B'yi de tanıdıktan sonra tam olarak cihaz aktif olarak açılacak ve biz de update etmesini söyleyeceğiz kendisini, kuracağız.
Kuruluma başlıyor.
Çok enteresan yani oyun konsolunda işletim sistemi kurmak filan P C'ye yaklaştılar derken gerçekten tam olarak bunu görüyoruz ama Xbox One'da değişmiyor mesela.
Değil mi? Aslında değişiyormuş ama herhalde Microsoft tarafından değiştirilmesi gerekiyor.
Bütün bilgiler silinecek dedi bu arada.
Evet. Büyük ihtimalle dosya formatı değişecek. Bizim e, test ettiğimiz sürücüde N T F S vardı. Büyük ihtimalle onu daha farklı bir dosya formatına çevirecektir. Tabii onun için de formatlaması gerekiyor şu anda.
Evet, diski silip. Zaten şu anda sistem yazılımını yüklemek için bir hazırlık yapıyorum diyor.
Evet.
Microsoft değiştirecek ama büyük ihtimalle arızalandığında biz değiştiririz diyorlar. Belki de bir U S B upgrade kit falan satacaklar sonrasında.
Olabilir. Olabilir.
beş yüz gigabayt tamam çok yeterli aslında ama oyunların elli gigabayt falan olduğu düşünüldüğünde kırk gigabayt falan.
Bir de o alet biraz daha T V etrafında şekillendiği için capture vesaire farklı özellikleri de belki de ileride yazılım güncellemeleriyle gelebilir.
Doğru.
E, T V programlarını kaydedip vesaire de-, depolamaya başladığın anda ya harici bir şey kullanmak zorunda kalacaksın.
Bitti.
O da aletin kompaktlığını öldürüyor. Sonuçta ekstra yan tarafında bir tane disk duracak. Yani disk değiştirilmesi bence çok kritik bir olay. Sony de en güzelini yapmış.
Yani yeni nesile yakışan bir şey yapmış. Zaten bu cihazlar hani dijital indirmeye, dijital oyun satışına biraz yönelikler.
Evet.
İnsanlar kendi videolarını kaydedebiliyorlar, paylaşmaya yönelik cihazlar. E doğal olarak hazırda olması gerekliydi.
Depolama da çok önemli.
Şimdi yeniden bizim televizyonumuz giriş listesine sinyal alamadığı için bir uyarı verdi ama evet. Şimdi sistem yazılımı güncelleme kısmına geldi. Burada flash belleğimizden bir kurulum dosyası alacak. Yaklaşık olarak sekiz yüz elli megabayt. Bu dosyanın linkine de hemen aşağıdaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Zaten resmi sitesinde yer alıyor. Biz bir elli biri yüklüyoruz ama belki bu videoyu siz izlediğinizde bir altmış bir, bir yetmiş bir çıkmış olacak ya da bir elli iki çıkmış olacak.
Olabilir. Bizim kullandığımız U S B iki sıfır sıradan bellek. sekiz yüz elli megabaytlık dosya yüklemek takriben beş on dakika civarı sürebilir.
Evet, zaten makinenin hızı da var. Şimdi bunu alıyor, yüklüyor, alıyor, yüklüyor.
Tabii.
on megabayt saniye büyük ihtimalle yeterli bir süre için yeterli olacak. Yani hızlı bir kurulum için yeterli olacaktır.
Yeterli.
FAT otuz iki olarak formatlayın bu dosyayı içine atarken. Bunun haricinde bilmeniz gereken, yapmanız gereken hiçbir şey yok.
Evet, çok basit.
Çok basit bir şekilde değiştirdik. Kurulum bittikten sonra düzgün bir şekilde açıldığını da göstereceğiz sizlere.
Evet, büyük ihtimalle kendini bir daha bir yeniden başlatacaktır. Açıldığında da kutudan çıkarıp televizyona bağladığında nasıl açılacaksa birebir aynı şekilde açılacak.
Açılacak. bir terabaytlık disk takmış olacağız. Hibrit bir disk takmış olacağız. İnternette birçok test var. Hani biz açıkçası bir sürü test varken nasıl yapılır videosunu Türkçe olarak duymanız gerektiği için aslında hani böyle çekmek istedik. Hazır zaten sabit diskimizde değiştirecektik biz kendi makinamızda. Aynı zamanda bir Türkçe kurulum kılavuzu lazım.
Hı hı. İyi oldu.
Ama testlerde dil bilmenize gerek yok. Açıyorsunuz. İki ekranda açılış hızlarını internette görebiliyorsunuz. YouTube'da test yazarsanız bir sürü çıkıyor zaten.
Var, evet.
Hibrit versus H D D tarzında PlayStation dörtte. Hibrit disk biraz fark ediyor.
Tabii şimdi tek bir tarzda oyunu oynayıp sürekli çalıştırıp o sıcak verileri hibrit diskin hızlı kısmına, e, kopyalarsa açılış sürelerini ciddi anlamda fark ettiğini görüyoruz. Ama PlayStation oyunları biraz büyük dosyalara sahip olduğu için iki üç tane oyunu sürekli birini aç birini kapa birini aç birini kapa olunca o sekiz gigabaytlık bellekten ister istemez bazı veriler düşmek zorunda kalacak.
Ya bildiğin mekanik diske dönecek aslında bir yerde.
Biraz biraz dönecek ama hani bazı oyunları alırız böyle takarız bitirene kadar sadece onu oynarız ya, o tarz durumlarda çok farklı işe yarayabilir açıkçası.
Yani şunu söyleyelim, hibrit disklerin çalışma mantığında şu var. Bir uygulamayı açıp kapatıp bir daha açtığınızda hibritin farkını görebiliyorsunuz.
Evet.
S S D gibi değil. S S D'de daha ilk anda farkını görürsünüz.
Yani bastım mı geliyor.
Evet. Hibritte ise uygulamayı ikinci açışınızda farkınızı görürsünüz ama evet.
Hatta üç dörde doğru da gidiyor. Evet.
Çünkü o yavaş yavaş anlıyor hangi dosyaları siz daha çok ihtiyaç duyuyorsunuz. Ona göre o sekiz gigabaytlık tampon belleğe koyuyor.
Aynen.
E tabi ileride belki altmış dört gigabayt tampon bellekleri çıkacak. O zaman hiç sıkıntı yaşamayacağız.
Evet, büyük ihtimalle bekliyoruz. Bu, bu aralar endüstri biraz daha bu hibrit sürücülerde sekiz gigabayt etrafında şekillenmiş. Çünkü NAND'ı yükseltince fiyat da biraz artıyor ister istemez.
Evet.
Ama on altı, otuz iki, altmış dörde yakında göreceğiz. Çünkü akıllıca bir çözüm. Hakikaten işe yaradığı yerlerde, dizüstü bilgisayarlarda açılış sürelerini ciddi anlamda hızlandırabiliyor. Ve o aradaki aslında ekstra maliyet de birçok kişi göz önünde alındır, ödeyecektir diye bakıyorum. Çünkü aynı zamanda da bir terabayt depolama alanına sahip oluyorsun.
Yani bugün Amerika fiyatlarına baktığımızda yüz dolara bir terabaytlık hibrit disk satın alabiliyorsunuz. Ve gerçekten dizüstü bilgisayarda gerçek manada fark ediyor.
Hı hı.
Çok fark ediyor. Bir Windows altında gerçekten iyi çalışıyor.
Gerçekten çok fark ediyor. Tabii orada da elli tane program açarsanız bazı verilerin o sekiz gigabaytlık yerden düştüğünü görebilirsiniz. Yani görebilirsiniz derken kullanım anında hissedebilirsiniz. Program bir açılışta üç saniyede açılıyorsa o elli programlardan beş saniyede açılabilir. Ama illaki yakın zamanda daha fazla kapasiteye sahip hibrit sürücüleri göreceğiz bundan alanı açısından. yüz dolar değil yüz on dolar olsun. sekiz yerine on altı gigabayt şey olsun.
Doğru.
Ve bu Toshiba'nın bu sürücüsü için de şunu da belirtelim. S L C tipi NAND yongalarını kullanıyor. İncelemede de söyledik. S L C NAND'lar da şu anda bizlerin evlerde kullandığımız standart S S D'deki NAND yongalarından farklı, daha uzun ömürlü. Ve, ve şöyle diyelim, bir M L C NAND yongası, iyi M L C NAND yongasının beş bin program silme ömrü varken S L C'de bu elli yüz bin arasında oluyor ki çok ciddi bir rakam.
Uzun ömür çok önemli zaten. Uçuk bir rakam.
E, bozulmaması lazım çünkü az bir alan var. E, bozulursa hibrit diskin özelliği kaybolmaya başlayacak. Ve ister istemez elinizde standart bir mekanik disk haline gelecek. Onu engellemek için biraz maliyeti arttırsa da S L C tipi NAND yongalarını kullanıyorlar.
Makinemiz kurulumu tamamladı bu arada biz sohbet ederken. Tam olarak bu süreleri hızlandırmadık hiçbir şekilde.
Hı hı.
Siz ne olup bittiğini görün çünkü evde ya bu niye gecikti, niye bekliyor Bak onlar beklememişti gibi bir şey, şaşırmayın yani.
Şaşırmasın.
Süre bu kadar.
Zaten hani hızlandırmaya gerektirecek de çok da uzun da bir e, süre olmadı. Büyük ihtimalle şimdi direkt açılacak.
Ve açıldı. Bundan sonrası zaten arkadaşlar artık standart kurulumumuz.
Birebir aynısı.
DualShock'unuzu sisteme tanıtacaksınız. Ondan sonra dilinizi seçeceksiniz ve PlayStation'ınız kullanmaya hazır hale gelecek. Bu videomuzda sevgili Ender'le beraber hibrit diskimizi PlayStation dördümüze taktık. Amacımız neydi? beş yüz gigabaytı bir terabayta taşımak. Taşıdık da şu anda mutluyuz. Kurulumda tamamen sıkıntısız bir şekilde tamamlanmış oldu.
Güzel geçti.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.